Daha bekliyoruz ben mi?
Müşteri var.
O müşteri öğlenden beri var.
Hatta yatıyor kalma ihtimali bile var.
Allah Allah. Kovayım mı? Hadi bakalım siz çıkın. Hadi hadi.
İyi hadi, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hı, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kapatmıyor muyuz bu akşam Vahit dayı?
Şşş. Hadi sen de çık Asiye. Ben kapatırım.
İyi. Gecikme. Karını evde meraklandırma ha.
<clears throat> Başka bir emriniz var mıydı acaba?
Estağfurullah. Kapatıyorsanız ben kalkayım.
Yok canım yok. Acelemiz yok. Nasıl olsa yarın sabah tekrar açacağız. Keyfinize bakın siz.
Eşiniz merak eder gerçekten. Ee, şey, evlisiniz demek.
Evet, yirmi yıldır.
Ne güzel. Eşiniz çok şanslı bir hanım.
Hı. Ne bakımdan?
Gördüğüm kadarıyla son derece cömert ve nazik bir erkeksiniz.
Yok canım, teveccüh yaptınız şimdi.
Öyle öyle. Aynı zamanda şair ruhlu ve romantiksiniz, belli.
E işte, az biraz şairimdir. Züliha'yla, e, karımla tanıştığımız zaman maniler düzerdim hep.
Sahi mi? Ay dinlemek isterdim.
Canım, pek amatörce.
Olsun olsun. Lütfen dinlemek istiyorum.
Peki, madem çok ısrar ediyorsunuz okumaya çalışayım. Bahçelerde yetişir marulla kabak. Kız beni koydun şu halleri bak. Bahçelerde gezinir ördekle gaz. Dünyada senden başka sevdiğim olmaz.
Ah çok güzel. Duygularınız ne kadar samimi ve ne kadar ateşli.
<laughs> Bir tane daha var. Zeliha onu pek severdi. Bana okutup okutup omuzumda ağlardı.
Demek güçlü omuzlarınıza yaslanıp
E, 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 e. O da şöyleydi. Okuyayım mı?
okuyun.
Geklik dağa çıkmış, inesi yok. Türküsün çağırmaya nefesi yok. Vahit Zeliha'sını koklamayınca göğnündeki yağmurun dinesi yok.
Yanılmamışım. Bir kadını nasıl seveceğinizi çok iyi biliyorsunuz.
E, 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 Zeliha hoş geldin. Ben eve gidersin sanmıştım.
Yolda Asiye'yi gördüm. Daha çıkmadı deyince...
İyi yaptın Geklüğüm. Bak tanıştırayım. Pek kıymetli müşterilerimizden Makbule Hanım. Eşim Zeliha.
Memnun oldum.
Hmm.
Size de söyleyeyim Zeliha Hanım, çok şanslısınız. Eşiniz harika bir erkek. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yine bekleriz.
Geleceğim.
Nasıl müşteri bu böyle?
Tatlı bir müşteri Zeliha. O sohbet bir kadın. Üstelik erkekten anlıyor vallahi.